Hayat Maksimum'da.
Maksimum Kart'la Maksimum Alışveriş Günlüğü başlıyor.
Maksimum Alışveriş Günlüğü'nde bu haftaki ilk durağımız Tegar Teknoloji ve Elektronik Alışveriş Merkezi. Dilerseniz teknolojiye dair her şeyi bulabileceğimiz mağazaya birlikte göz atalım. Maksimum Kart ile Tegar Teknoloji ve Elektronik Alışveriş Merkezi'nde yapacağınız alışverişlerinizde peşin fiyatına 12 taksit ya da 6 taksit ve %5 indirim avantajları sizleri bekliyor. Maksimum Alışveriş Günlüğü'nde bu haftaki ikinci durağımız Bernardo Sofra Tasarım Mağazası. Dilerseniz birbirinden güzel sofra aksesuarlarına birlikte göz atalım.
Hayat Maksimum'da.
Maksimum Kart'la Maksimum Alışveriş Günlüğü sona erdi.